Selamünaleyküm arkadaşlar. Evinizde ziliniz çalışmıyorsa elektrik panolarının ve sigorta kutularının içerisinde ev elektriğini on iki volta düşüren zil trafoları, transformatörleri vardır.
Ettim de arayışına
Elektrik yüksek geldiği zaman ilk önce onlar yanar.
Nasıl erimiş?
Bu gördüğünüz gibi kömür olmuş.
Başladı.
Bu trafolar genelde elektriğe sürekli bağlı kaldığı için elektrik dalgalanmalarından çabuk etkilenir. Şimdi bunu değiştiriyoruz. Önce giriş, iki yüz yirmi volt girişi bağlantılarını söküp elektriği kestikten sonra tabii ki de giriş kablolarını bağlıyoruz. Bu bağlantıyı trafonun iki yüz yirmi volt yazan kısmına bağlayacaksınız. Ters, düz olayı yoktur. Faz nötr fark etmiyor. Daha sonra çıkış kabloları da aynı. Tersi düzü olmaz.
Hepsi gitti.
Onları da güzelce klemens bağlantılarına kabloları bağlıyoruz. Ve sigortamızı açıyoruz. Şimdi kontrolünü yapacağız. Çalışmadı. Düğmede yağmurdan oksitlenmiş olabilir. Şimdi düğmenin içerisini açıyoruz. Burada on iki volt olduğu için elektrik çarpmaz. Elektriği kesmenize gerek yok. Kablosunu bir tanesini söküyoruz. Ve diğer kabloyla birleştireceğiz.
Birbirine değdirince çalışıyor.
Düğmede de ufak bir oksitlenme olmuş.
Takayım da.
Kabloyu yerine takıyoruz.
İyi olacak.
Zayıf bir ses verdi. Muhtemelen oksitlenmiş. Kabloyu yerine bağlayıp düğmeyi yerine montajını yapacağız.
İyi çalıştı. Bir takalım bakalım yerine de ne olacak bir bakalım.
Zayıf çaldığı için elimizle hafiften vuruyoruz ve oksidi git-, gitmesi için.
Hı.
İşlem tamamdır arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Saygılar.